Merhaba.
Merhaba.
Ikea Bayrampaşa'dayız. <laughs> Küçük ev alışverişlerimiz var.
Küçük.
Yani küçük küçük olacağını umut ediyorum.
Küçük, evet, inşallah.
İlk buraya geleceğiz. Buraya geleceğiz. İlk buraya geldik Ikea'ya. Buradan bir şeyler alacağız. Daha sonra market alışverişi yapacağız.
Seninle gelme katil, şuradan gideceğiz.
Ondan <laughs> sonra market alışverişi yapacağız. Ben dedim ki bütün bu anların hepsini kaydettiğim için artık gördüğünüz bundan öncekilerde. Bunu da kaydedeyim dedim. Bir de Ikea'ya en son üç yıl önce falan geldim gerçekten Ankara'dakine. Yine seninle gitmiştik.
Bir şey oldu mu?
üç yıldan fazla bile olmuş olabilir ya.
Ha.
iki bin on sekizde mi ne story vardı işte, onu hatırlıyorum.
Benim buradaki tek amacım köfte yemeye geldim.
Aynen.
Yoksa umurumda değil bunun alışverişi yani.
<laughs> Arkada annemle babam var. Onlar çıkma.
Çıksınlar ya, çek onları da bir.
Ama istemeyebilirler ya.
Bak istiyor, nasıl sesini duyuyor.
İstiyor. Anne. <laughs> Anne.
Ya bak şunun tipine bak ya, tipinizi bir
Hadi gidelim. Ay böyle şey yapıyorlar ya burada işte mutfaklar, evler, işte odalar falan filan yapıyorlar ya. Şu mutfağın güzelliğine bakın. Siyah. O kadar güzel gözüküyor ki. Ama mesela şimdi bu kadar güzel diyorum. Kendi evimde ister misiniz? İstemem yani. Ben böyle biraz daha cıvıl cıvıl seviyorum. Daha canlı seviyorum. Mesela bakın burası. Bu arada şöyle, size şöyle söyleyeyim. Şimdi biz ne arıyoruz biliyor musunuz esas? Bir tane televizyonun önüne, evi daha hiç görmediniz tabii. Evi keşke görseydiniz. Neyse ben gösteririm ben daha. Daha çok görürsünüz evi. Gerçekten evi daha çok görürsünüz inşallah. Bir tane böyle televizyonun önüne, koltukla televizyonun arasına küçük alçak bir sehpa olacak. Bir de e, ev küçük olduğu için yani herhangi bir yemek yeme masası gibi bir şey zaten almamız çok mümkün değil. Yani öyle büyük bir işte dört kişiliktir falan masa mümkün değil. Aybike diyor ki şu tarz böyle bir katlanabilir masa alıp, yani tipini böyle düşünmeyin de şunlar böyle hemen katlanıyor. Tek boyut oluyor gibi düşün yani. Hani böyle bu tarz farklı bir modelde olsa çok kullanışlı olur gibi geliyor ama ona bakacağız işte. Bunlar öncelikle bir de perde lazım. Store perde. Çünkü ben hiç sevmiyorum normal perde. Store istiyorum yani. En çok store seviyorum. Ama tabii böyle her şeyi seviyorum istiyorum demekle de olmuyor. Çünkü her şey çok pahalı. İlk malzeme.
İlk malzeme.
Evimin ilk eşyası.
Gerçekten.
Çok önemli.
Budur.
Ama ne yapayım, önemli. Toz moz toplamasın üstümüze.
Önemli.
Temiz insanlarız ayol.
Çok ayol.
Ay bakın neler aldık. Bakın şöyle tatlış bir spatula aldık. Bu da on sekiz lira ama normalde pahalı gibi. Ama çok da değil yani. Bunlar anca şu inanılmaz hoşuma gitti. Çünkü ben böyle bol kase falan aşırı seviyorum. Salata olsun, normal yemek olsun bayılıyorum. Bunların teki elli liraydı. kırk yedi lira mıydı neydi? Şöyle bir böyle halbuki yağdanlık olarak kullanırız diyor ama her şeyi koyarsınız bunların içine. Bunun fiyatı uygundu. Bunun üç tanesi elli lira mıydı neydi? Şöyle tava aldık. Bir tane küçük, bir tane büyük. Ay şu Bu çok güzel bir şey bu arada. Bu nasıl biliyor musunuz? Bunu böyle duvara asıyorsunuz. Altına da neyse evde gösteririm ama bayağı güzel bir şey. Gerçekten heyecanlı bir işlem oluyor. Biraz da kendimi göstereyim. Ya bu arada bir tane böyle boy aynası istiyorum. Ama mesela bunlar falan çok şey ya. Hani baksanıza arkası full böyle geniş falan. Ayrıca altı yüz elli lira yani. Affedersiniz de boy aynasına da altı yüz elli lira verecek kadar ölmedik yani. Kim biri diyordu ya işte paramız var diye salak değiliz mi ne bir şey diyordu. <laughs> Benim hem param yok hem salağım. <laughs> Evet, yirmi üç yaşında kendi imkanlarımla kendi evime çıktım. Ama Ikea'daki dekorasyon şeyle bunu yapabiliyorum. Bakın şimdi. Hı. Aybike. Harry Potter'dan sahne vardı ya, elini böyle yaptığında pat diye alıyordu falan. Of, Harry Potter dedim de gerçekten evde yapmak istediğim, en çok yapmak istediğim şeylerden bir tanesi gerçekten Harry Potter maratonu. Kendi evimde Harry Potter maratonu yapmak nasip olur mu gerçekten ya? İnanamıyorum. Gerçi öyle bir vakti nereden bulacağım bilmiyorum. Çünkü genelde vaktim olan her an ya çalışıyorum ya evle alakalı bir şeyler yapıyorum ama.
Bizi almadın mı? Allah kahretsin, çok korktum. Heh.
Abi herkes çok güzel yemek yiyordu.
Ya sus, evet tahmin edebiliyorum.
<laughs> Gerçekten inanılmaz güzeldi.
Sen yokken biz de senden gizli şeyler aldık.
Ne aldınız? Bu ne be?
Onu yarın ben banyoyu silerken kullanacağım. Ay ojelerim çok güzel. Çok güzeliz.
Anne sen de çok güzelsin. <laughs> Tencere neden iki yüz yirmi lira olur ya? Ya yemeğini bile ben koyuyorum içine, anladın mı? Yani neden bu kadar pahalı ki? Ay ızgara tavalara bak döküm. Çok güzel.
Al rende.
Teşekkür ederim. Korkuyorum ben bunlardan gerçekten ya.
Haksız değilsin.
Rende kullanmak aşırı korkunç bir şey. Bir de abi bak buradan bile hissediyorum.
Eldivenle kullanırsan, eldivenle kullanırsan hiçbir şey olmaz. Eldivenle yok yok yok.
Eldivenim kesilir. Tamam.
Tamam. Alışverişin sonuna yaklaştık. Sen de bittin. Alışveriş de bitti.
Ya esas neye şaşırıyorum biliyor musun? Yani nasıl bu kadar fazla şey gerekiyor ve gereken her şey neden bu kadar pahalı? Ya inanamıyorum yani gerçekten. Hani mesela şu ya şu yani bu nasıl doksan beş lira olabilir?
Ama bunun özel mi?
Evet.
Canlı bile değil ya. Çok sinirlendim gerçekten. Bir tane masa bulduk. O bayağı güzel. Şimdi ona bakmaya gidiyoruz.
Ay evet, şimdi onu alacağım.
Ama onun dışında bilmiyorum ya, sen söyle yani. Gerçekten aşırı pahalı değil mi saçma sapan şeyler? Çöp kovası mesela iki yüz lira.
Çok kötü. Çöp atmak bile paralı olmuş.
Hani çöp atıyorum içine ya. Çöp. Çöp yani.
Sen şimdi ileri git. Ah!
Wow. <laughs> Nesrin teyzem bugün evimden bahsederken otuz altı metrekare ev dedi. <laughs>
Bir kere elli altı metrekare yani.
Bir kere elli altı metrekare.
Çok sinirliyim.
Ne oldu?
Anlatayım mı hakikaten?
Anlat abi, manyak ruh hastası.
Abi saçmalık, kafayı yiyeceğim ya. Kasaya gittik ödemeye, bak hala elim ayağım titriyor. Aşamadım olayı yani, aşamadım. Kasaya gittik ödemeye, bir sürü de eşya var. Önümüzde sıra da var yani. Hani kalabalıkta bütün kasaları da açmamışlar tabii ki. Çünkü yani optimum bir şekilde çalıştırmalarını bekleyemezdik Türkiye'deki bir iş yerinin. Hadi buna da okey. Neyse sıra geldi. Ben de o sırada e, kasiyer fiyatını söyledi. iki bin yirmi iki lira dedi. Ben de o sırada emin olamadım. Kartımda hani tam sonuçta tink vereceğiz ya. Emin olamadım. Hani kartın kendi içinde limitinde o kadar var mı emin olamadım. Neyse ondan sonra bir bakayım falan filan dedim. Baktım yokmuş. Onu da atmam gerekiyor hesapta. Ama aslında çok kısa bir işlem yani. Ben bununla uğraşıyorum ama herkes hiçbir sıkıntı yok yani. Hani gayet. Bizim hemen arkamızdaki değil de bizim bizden sonraki, bizim arkamızdan sonraki olan adam yanında bir tane eşiminle biri var, biri vardı yani. Adam ne dedi? İlk ne dedi ya? Hanımefendi neyi bekliyoruz ya dedi.
Ee, evet.
Abi ben böyle baktım. Adama böyle durdum. Baktım. Kafamı çevirdim. Bir şey demediğim sürece, bir şey demediğim için tekrar laf edebilme hakkına sahip olduğunu düşündü kendisi. Ve onun üzerine neyi bekliyoruz? Ayarlasaydın, telefonunla oynuyorsun. İşte orada mesela şey diyor.
Ha, bir de şey diyor, ödeyemiyorsun çünkü paran yok falan diyor.
Aa, gerçekten ödeyemiyorsun, paran yok falan diyor.
Manyak ruh hastası.
Bak aa çok kötüyüm ya.
Ben de dedim ki öde, yani burada bir ödeme yapılıyor, bekleyeceksiniz. Beklemek istemiyorsanız diğer kasaya yani. Salak mıdır?
Ve ben, ben bir şey söyleyeyim mi?
Var ya, ben yine çok sakindim.
Ben, Aybike zaten bana diyor ki sen nasıl o kadar sakin kaldın diyor. Ben dedim ki bak asla keyfimden değil. Orada önemli olan şey bizim bunları alıp gitmemiz değil. Yoksa ben orada dururdum. Kavga da ederdim. O adama burnumdan da getirirdim yani. Çok samimi söylüyorum. Sen bir insana hangi hakla ya nasıl diyebiliyorsun? Hadi bak, hadi her şeyi söyledin.
Terbiyesiz ya.
Hadi bekliyorsun ne diyorsan sen bir insana nasıl ödeyemiyorsun çünkü paran yok diyebiliyorsun ya. Bir de bizi şimdi gördü ya iki tane böyle kız küçük falan orada gördü. Telefonları falan da gördü. Aa dedi ben bunlara laf ederim dedi, salladı. O kadar belliydi ki öyle bir şey oldu.
Tek sıkıntı bu köftenin çok güzel oluşu ya.
Ya.
Neyse, amacıma ulaştım. Amacım buydu buraya gelmekteki.
Sabunluğum ve ben. Bu sabunluğun peşinden çok koştuk. Teşhir ürünü aldık bu arada. Çünkü stoklarda da yoktu. Ayrıca kendi şu an ellerinde de yoktu. İnternette yok, hiçbir yerde yoktu. Biz de teşhir ürünü aldık. Yani tabii izin almamız gerekiyor bunu yapmadan önce ama izin aldık, onlar da verdiler, ne yapalım. Bir sonraki durağımıza geldik. Arkadaşlar yoruldum. Yoruldum. Bir sonraki durağımızı gösteriyorum. Metro. <laughs> Deli, gerçekten deli.
En sevdiğim ikinci aktivite.
Ben bir sürü böyle temizlik malzemesi alacağız. Ondan sonra işte süttür, yoğurttur, moğurttur. Allah'tan eve bir sürü şey getirdik evden.
Aşırı fazla bir şey almayacağız ama yine alacağız yani.
O ne Şalkay?
Derken. Tamam, bu bulaşık deterjanıymış.
Şimdi öğreniyor.
<laughs> Bunu öğrendim.
Biraz önce öğrendi.
Hayır, ben şöyle düşündüm. Hani bulaşık makinesi çalışırken zaten tablet atmıyor muyuz? Bu ne alaka diye düşündüm.
Evet, bu dış şey, ya dışarıdaki bulaşıklar için. Yani elde, tam elde hiç yıkamayacaksın.
Tamam, okey. Evde ya da ortalığı silerken de bundan mesela süngere atıp yapabiliyorum.
Tamam, anladık. Evet. Evet.
Okey.
Evet.
Ya bu kadar gerçekten gerizekalı değilim.
Al.
Sadece zorunda kalınca her şeyi yapıyorsunuz. Gerçekten. Ben şimdi zorunda kaldığım için her şeyi yapıyorum yani. Öğreneceğim bir şekilde. Aybüke şöyle bir şey aldı. Bulaşık makinesini ilk çalıştırdığımızda bunu koyuyormuşuz. Bu da bulaşık makinesi kokusuymuş. Bir de şunu aldım. Böyle içine un ve şeker koyarım diye çok tatlı geldi. on iki lira mıydı, on üç lira mıydı, neydi? Bir de ya ben normalde kapalı buz istiyordum. Böyle hani şey oluyor ya, şöyle kapalı buzlar üstünden böyle şey yapıyorsunuz, su döküyorsunuz, sonra ağzı kapanıyor falan. Açık buz sevmiyorum ben ama onu alana kadar idareten şu böyle yedi lira mıydı neydi, bunu alayım dedim. Burada süzgeç var. Temizlik çözümleri. Banyo, hava ferahlatıcı elli lira. Gerek yok ya ona. Gerçekten şu an sadece böyle izliyorum neler yaptıklarını. O kadar bir bilgim yok ki bu piyasa konusunda.
Nereden çıkıyor tuvalete?
Normalde böyle şey gelebilir bunlar size, hani işte üf, bu yaşına kadar öğrenmedim mi falan.
Yani o değil mi? Yok yok, bu şey ya.
Hayır abi, öğrenmedim çünkü hiç yapmak zorunda kalmadım.
Aynen. Ama çok iyi temiz.
Ama zorunda kalınca on dakikada öğrenirim yani.
Ama istersen başka bir şey. Evet gel.
O Vim ne?
O tuvalet temizleyici. Şu e, şeyi var ya tuvaletin şu tarafları.
He. Ha.
Hmm.
Tuvaletin içini temizlemek içinmiş.
Bunda çünkü
Update geldi. Şunu aldılar az önce. Böyle seti varmış, süper fırsat. Bu kireç sökücü ve kiri banyoda ağırlıklı olarak, yağ ve kir sökücüyü de mutfakta kullanacağız.
temizler. Ama bak
Kullanacağım yani ben. Ne geldi?
Vileda'ya konulan şey. Yani yer te- temizleyici aynen.
Yer silmek için mi?
Şu yüzey temizleyici. Bunların hepsi
Bunu almışız. Çam kokulu. Abi metroda bile çöpler yüz lira. Şu kadar çöp ya. Aha bakın, elimle kıyaslayın. Şu kadar çöp. Kafayı yiyeceğim ya. Yok mu abi bir yirmi otuz liraya çöp ya?
mavi mi bu renk mi?
Ay mavi. Bu şey seksen lira mı? Şu an kendime yumuşatıcı seçmem gerekiyormuş. Kokularına bakarak. Şu fena durmuyor. Hanım eli. Yani güzel ama daha iyisi olabilir gibi. Bu iyi. Bunu hiç beğenmedim. Bebeği kokladım az önce, onu beğenmedim. Şu ne? Bu çok güzel bu. Bu ikisinin arasındayım.
Vanilya. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Benim kullanmakta bir şey.
Ama bunları kapağına döküyoruz bunları, biliyorum. Ya ama vanilya ya.
Şaka, bir dahakine de vanilya alırsın. Sanki ömür boyu mu kullanacağım bunu? Ömürlük olduğunu mu zannediyorsun?
Tamam. Mantıklı. Ay, Şuraya bak.
Ay.
Aa, Vasa gelmiş. Annem mi aldı bunu?
Ha?
Çok iyi, çok iyi. Gerçekten laktoz sütümü aldım. Labne aldım. Arkadaşlar bir de kendimi çok küçük şımarttım. Bunu böyle bununla soğuk kahve yaptığınız zaman gerçekten vanilya şuruplu gibi oluyor. Ama vallahi billahi gereksiz hiçbir şey almadık ya. Zaten gereksiz bir şey alamam. Olacak yerlerim acıyor. Şimdi size final ne kadar tuttuğunu gösteriyorum. bin yüz yetmiş bir lira tuttu. Çok fazla ihtiyacımız vardı. Çok fazla şey aldık. Bir de gerçekten şöyle bir şey var. Yani temizlik ürünleri, mutfak olsun, banyo olsun. O kadar fazla tuttu ki yani. Onlar zaten kendi başına çok pahalı. <laughs> Aybike bagajı çekmemi istiyormuş. <laughs>
Şaka mı? Ve altta Ikea malzemeleri falan.
İnanılmaz.
Şey nerede ya? Şşt, sola. Çabuk. Çabuk iş yapıyor ya.
Ay merhaba. En son ne çektim hatırlamıyorum ama alışverişteydik büyük ihtimalle. Şu an evin içindeyiz. Evi zaten detaylı göstereceğim yani. O daha sonra onu bol bol görürsünüz inşallah.
Saat iki.
Şu an saat gece iki. Aybike, <laughs> Aybike diyorum ya, ben avel avel gezdiğim için bulaşık makinesiyle çamaşır makinesine bir şey koydu. Ne?
Bulaşık makinesi temizleyici ve sıvılar.
Bulaşık makinesi temizleyici ve bir şeyler yani koydu. Bunları ilk başta öyle hiçbir şey koymadan çalıştırmak gerekiyormuş. Aybike <laughs> sağ olsun.
Aynen yani.
Bunu yapalım. Yarın detaylı temizliğe hazır olsun dedi. Yani böyle çok aşırı da detaylı göstermek istemiyorum şimdi. Çünkü böyle bu halini değil de en son her şey bittikten sonra aşağı yukarı böyle bir tık eşya geldikten sonra tabii ki her şeyle tamamlanmayacak hemen. Ama yine de bir tık daha o halini göstermek istiyorum. Yani sadece şunu söylemek istiyorum. Gerçekten düşündüğümden çok çok daha böyle e, zor ve çok fazla iş varmış yani. Ben bu kadar olacağını düşünmemiştim hiç. Bana göre yani hani gerçekten eşyalarını alacaksın, oradan koyacaksın ve bitecek falan gibi ama şu an şeyde anladım onu da iyice. Eve baktığınız zaman hiç ev gibi gelmiyor yani. Hani hem temiz olmadığı için hem kendimden mesela bir eşya görmediğim için şu anda çok öyle gelmiyor. Ama güzel olacağını düşünüyorum her şeyin. Market alışverişi neler yaptık ettik falan, bunların da biraz durmasını istiyordum açıkçası. Bunları da böyle bir göstermek istedim. Garip bir süreç oluyor, heyecanlı bir süreç oluyor.
Ben gidiyorum.
<laughs> Aybike gidiyor. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Bir gün gerçekten gideceğim.
Ya Allah Allah. Gerçekten. Tamam, hadi kapatıyorum. Bir sonraki videoda bu ev daha evken falan görüşmek üzere. Umut ediyorum ki. Hepinize çok öpüyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın.
Gel ben de görüşürüz.
Gel sen de görüşürüz de. Tamam hadi.
Hadi bay bay.
<laughs> Bay bay.
Bye.